Lan Çaki ne yapıyorsun sen bana lan Çaki, git lan başımdan. Çaki! Çaki dur! Çaki dur, ne yap? Ne yapıyorsun Çaki? Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Belgo Türk. Beni artık tanıyorsunuz. Başımda olaylar bitmiyor. Bitmiyor arkadaşlar. Maskeli adamlarmış, deli nineymiş, çığlıkmış, momoymuş, oymuş, şuymuş. Şimdi de başımıza Çaki geldi arkadaşlar. Bu Çaki arkadaşlar, bana inanmayacaksınız. Bu Çaki canlı. Bu yanımda gördüğünüz Çaki canlı arkadaşlar. Bugün bunun deneyimini yapacağız sizlerle. İlk defa olacak. Çünkü zamanında birkaç şey yaşadık. Bu Çaki buradan gitti. Başka yerlere kondu odamda. Hatta yerlerini de gösterebilirim ama şu an kamerayı alıp göstersem mi ya? Instagram'ımda görürsünüz arkadaşlar zaten fotoğrafını. Instagram sayfama gidin, Çaki fotoğrafını göreceksiniz. Ben bir gece yatarken bu Çaki pencerenin kenarındaydı. Şuradaki gördüğünüz Çaki arkadaşlar. Sabah uyandığımda Çaki dolabın üzerindeydi. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor? Biri bunu bana açıklasın. Bugün de bir deneyim yapacağız. Ben bu Chucky'yi böyle koyacağım. İyi izleyin. Sakın gözünüzü bu Chucky'den kaçırmayın. Çünkü bu Chucky kımıldayacak arkadaşlar. Emin olun bundan. Kımıldıyor. Bilmiyorum artık kamera onu kımıldayacak mı? Çünkü hiç denemedim. Ama ben biliyorum ki uyuduğumda bu kımıldıyor. Umarım kamera önü şu an kımıldar. Öylece hepiniz şahit olursunuz. Hazır mısınız? O zaman ben şimdi kamerayı Chucky'ye doğru yerleştireyim. Öylece izleyelim, görelim neler olacak. Evet, hazır mısınız? Bu Chucky şimdi kamerayı tam onun önüne şu şekil yerleştiriyorum. Durun, onu da görebilmeniz için. Az da şöyle zoom yapsam mı? Şöyle yapsam olur mu arkadaşlar? Yok, o zaman da ayakları gözükmüyor. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Bakın. Bu Çaki var ya şimdi. Bunu buraya koydum. Çaki. Çaki bak. Biliyorum. Biliyorum sen canlısın. Korkuyorum ya bunu da derken. Şimdi birden kafasını bana döndürecek diye. Bakın gözündeki var ya, gözündeki. Gözündeki o siyah nokta bile kımıldıyor arkadaşlar bunu. İyi bakın şimdi, bakın size de göstereceğim. Görmek istiyorsunuz mu? Chucky'nin gözündeki noktalara bakın arkadaşlar. Siyah noktaya. Sizce büyüyor mu büyümüyor mu? Bakın, iyi bakın. Gözündeki siyah noktaya iyi bakın.
Görüyorsunuz mu? Sadece insanlarda olan bir şey bu. Ve bu, bu oyuncakta da var. Normal bir şey değil. Şimdi ben bunu buraya koydum ve bekleyeceğiz. Çaki, biliyorum. Sen kımıldıyorsun. Ve bunu herkese göstermen gerek. Sadece uyuduğunda kımıldamayacaksın. Okey mi? Tamam. Herhalde okey dedi arkadaşlar. Bilmiyorum. Bekleyeceğiz şimdi. Ve kımıldamasını göreceksiniz. Umarım kımıldar. Bakın ben dokunmuyorum. Sonra dersiniz ben kımıldattım falan. Ben böyle oturacağım. Böyle oturuyorum. Chucky'ye iyi bakın arkadaşlar. Ha, kımıldarsa bilmiyorum artık. Bekleyeceğiz. Şöyle biraz bakalım. Chucky. Bak biliyorum senin içinde birileri var. Kımıldaman gerek yani kardeşim. Olmuyor böyle. Delnine'yi de yani bunu söylemek istemiyorum. Delnine'yi de bu götürdü öbür dünyaya. Bu yüzden bir şeyler var bunda arkadaşlar. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Oğlum yoksa bu kımıldamıyor, yoksa çok ışık var diye mi ya? Hani böyle karanlıkta falan kımıldar belki, ne dersiniz arkadaşlar? Ben en iyisi durun. Şu ışığı kapatacağım. Şimdi Chucky kımıldayacaksın mı? Hı? Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Çünkü eminim bu Chucky kımıldıyor. Evet arkadaşlar, on dakika geçti ve Chucky hala kımıldamadı. Ben şimdi diğer ışığı da kapatacağım. Yavaş yavaş karanlıkta kalacağım. Yani başıma bir şey gelirse artık bilmiyorum. Bu ışıkları da kapatıyorum ve yavaş yavaş karanlıktayız arkadaşlar. Şimdi bakalım bu Chucky kımıldayacak mı, kımıldamayacak mı? Biliyorum Chucky, biliyorum. Sen canlısın. Haydi göster kendini. Göster, gösterelim herkese. Yürü. Yürü Chucky ya. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben bekliyorum.
Hatta şu an sessiz kalacağım. Sessiz kalacağım için video bayağı uzun olabilir. Bu yüzden videoyu kesebilirim. Çünkü on dakika boyunca bu kımıldamazsa on dakika boyunca boş yere izlemeyin. Eğer kımıldarsa bu video devam edecektir. Kımıldamasa demek ki bu video burada bitmiştir arkadaşlar. Arkadaşlar! O ne lan? O ne? Oğlum! Oğlum Chucky! Chucky kımıldıyor lan Chucky! Oğlum arkadaşlar! Chucky! Chucky dur! Chucky dur! Ne yap? Ne yapıyorsun Chucky? Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Arkadaşlar Chucky kımıldadı lan. Vallahi kımıldadı, billahi kımıldadı. Chucky, Chucky biliyorum buradasın sen. Buradasın. Lütfen bak lütfen. Herkes gördü şu an. Herkes gördü. Kımılda. Gerçeksen kımılda. Gerçeksen kımılda Chucky gerçek. Oğlum bana bakıyor, bana bakıyor. Oğlum. Chucky. Chucky. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın bakın kımıldıyor. Arkadaşlar arkadaşlar. Gördünüz mü? Görüyor musunuz mu Chucky oğlum? Chucky. Chucky oğlum. Nasıl kımıldıyorsun lan? Dur. Chucky dur. Chucky dur. Chucky. Arkadaşlar kımıldıyor bu. Kımıldıyor bu. Gördünüz kımıldıyor Chucky. Chucky dur. Dur lan. Oğlum dur lan. Oğlum ne diyorsun sen Chucky? Ne diyorsun? Arkadaşlar. Chucky içinde kim varsa çıksın artık. Chucky. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içinde birileri var dedim size. Birileri var dedim size. Chucky. Sakinleş dur. Işığı açacağım biraz arkadaşlar. Oğlum oğlum oğlum. Oğlum oğlum iyice delirdi lan bu. Chucky Chucky Chucky. Oğlum arkadaşlar. Arkadaşlar durmuyor. Durmuyor. Durmuyor arkadaşlar. Chucky. Oğlum ne yapıyorsun sen lan? Ne yapıyorsun sen? Oğlum. Sen gerçeksin biliyordum. Biliyordum bunun gerçek olduğunu arkadaşlar. Chucky'nin gerçek olduğunu biliyordum. Kımıldıyor işte. Oğlum sen nasıl yapıyorsun bunları lan? Nasıl yapıyorsun bunları? Arkadaşlar.
Konuşmaya başladı. Konuşmaya başladı. Çaki. Çaki senden son bir şey isteyeceğim. Son bir şey isteyeceğim buradaysan. Son bir şey isteyeceğim. İçinde iyi bir insan mı var, kötü bir insan mı? İyi bir insan varsa Çaki, içinde iyi bir insan varsa sola dön. Kötü bir insan varsa sağa dön. Çaki, iyi bir insan varsa sağa dön, yoksa sola dön. Ne zaman hazırsan o zaman. Hadi Çaki. Sağa dönersen iyi bir insan var demek. Sola dönerse kötü bir insan arkadaşlar. Oğlum kötü bir insan diyor, kötü. Oğlum. Oğlum kim var içinde senin ya? Kim var? Çaki kim var içinde senin? Oğlum, oğlum bana dönüyor lan bu. Bana baktı oğlum, bana baktı. Bana baktı. Bana oğlum saldırma. Saldırma Çaki. Kal yerinde. Çaki kal yerinde oğlum, kal yerinde. Çaki. Çaki. Arkadaşlar ben korkmaya başlıyorum artık bundan. Gerçekten artık korkmaya başlıyorum. Oğlum. Çaki. Çaki çakar. Oğlum. Ne yapıyor lan bu? Kımıldamaya başladı oğlum. Bu ne biçim bir şey? Çaki dur. Çaki dur. Çaki, Çaki. Daha kımıldıyorsun. Çaki kımıldama. Kımıldama Çaki. Kımıldama. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu an var ya gerçekten çok korkuyorum. Işıkları yakacağım. Arkadaşlar. Ben bu deneyimi burada bitiriyorum. Ama bir şey daha denemek istiyorum. Çaki. Şimdi kımılda. Kımılda Çaki. Arkadaşlar herhalde bu ışık da kımıldamıyor ya. Çaki kımılda. Oğlum yoksa gitti mi içindeki insan bunu? Durun bir şey daha deneyeceğiz. Bir şey daha deneyeceğiz. Çaki. Eğer karanlıkta kımıldıyorsan şimdi kımıldaman gerek. Kımılda Çaki. Kımılda Çaki. Oğlum! Lan Çaki lan Çaki lan Çaki. Lan Çaki ne yapıyorsun sen bana lan Çaki, git lan başımdan. Arkadaşlar bu ne ya, bu ne ya?
Evet arkadaşlar, gördünüz. Dakikalar sonra bu Chucky kımıldadı. Kımıldadı ve konuştu bizle. Bunun içinde biri var. İyi mi kötü mü bilmiyoruz. Bunu keşfedeceğiz. Sizce nasıl edebiliriz? Yorumlarda söyleyin bana. Chucky, iyi misin kötü müsün? Bana yardım ettin bir kere. Ama her şey olabilir yani senden. Arkadaşlar yorumlarda söyleyin. Nasıl bu Chucky'nin iyi veya kötü olduğunu öğrenebilirim. Ya git ya, ne yapıyorsun sen Chucky, ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar bırakıyorum sizi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın.